Ne yapıyorsun?
Dede hangi yer dedi? Şu mu?
O bak o taraftakine bak gel. Hadi. Evet, Mami ağaçların altına gübre koyuyor. Gübreleme işi yapıyor.
Hayır.
Buna işte buna bak. Ona işte bak o. Hı, evet. Dök.
Dede bundan bir tane daha mı?
Tamam onlara bir tane daha var. Aferin bak. Buna döktün, ona döktün, ona döktün. Hepsini döktün. Şimdi buna döktün. Gel şimdi öbürlerine dök hadi.
Tamam ama buna dökmedim.
Gel şimdi. Bir daha getir gel.
En keskin.
Gel şimdi doldur bakayım bir daha.
Çok keskin.
Hop. Gel. Hadi doldur. Doldur bir daha.
En keskin. Dede sen uzaklaş.
Tamam uzak, tamam uzak, uzak sen yap tamam.
Bu bok kokuyor. Uzaklaş.
Ne kokuyor?
Çok daha uzaklaş. Hadi hadi hadi.
Tamam ben seni çekim yapıyorum ama.
Hayır. Bana yardım eder misin çabuk?
Tamam yardım etmiyorum, etmiyorum. Sana yardım etmiyorum.
Dede çabuk.
Lütfen ama bak o tamam bu tamam.
Çekim yapar. Bana yardım eder misin? Bana bakmasana. Hop. Bana bakma.
Tamam sen kafana göre dök işte hepsini ağaçların dibine dök kafana göre. Nereye döküyorsan döksen biliyorsun hadi. Gübresiz olan yerlere dök. Aferin. Tamam. Biraz da o tarafa dök. Bitir hepsini işte ya. Bir tane komşumuz bize bir çuval sözmüş. Gübre getirmişti bize. Ağaçların dibine serptim. Geri kalanı diyor illa diyor ben serpeceğim.
Dede nereye istersen?
Nereye isterim? O köşeye. Evet. Köşelere de dök. Bak köşelere. Gübresi az olan yerlere dök. Hatta getir bu tarafa da dök. Bu tarafa.
Tamam dede.
Çuvalı getir. Aferin sana.
Senin tarafı da yapacağım.
Tamam gel şimdi. O biraz da bu tarafa dök. Gel. Buranın gübresi az olmuş bak. Getir bu. Elmaya dök.
Sen nasıl koymuşsun?
Az koymuşum tabii ya. Hatta hepsini ters çevirelim mi?
Dede sen dede.
Ters çevirelim. Çuvalı ters çevirelim mi? Dökelim hepsini.
Dede sen buralarından tut, ben de dökeyim.
Tamam. Ters çevirelim. Ters ters. Bak böyle böyle. Ha böyle ters.
Hayır hayır hayır.
Ters dökelim onu mı?
Hayır. Olmaz dede.
Ya sen o zaman sen yap, ben karışmıyorum.
Bu
Madem sen bu işi çok biliyorsun. Çok bilmiş.
ama sadece diş çekim yapman gerekecek.
Mami az kaldı artık oynamaya gerek kalmadı. Bence dökelim ya. <clears throat> Gel biraz dışarı dökelim dışarı.
Ha, anlamışsın.
Bence dışarı dökelim. Sen gel.
Dede şu dede sen şunu tutar mısın?
Gel onu ters çevirelim dışarı dökelim gel.
Ben de taşıyayım bunu.
Gel onu dışarı dökelim hadi gel. Buna gerek yok gel. Geri kalanı dışarı dökelim gel.
Tamam ama ben dökeceğim. Olur mu?
Tamam sen dök sen dök ha. Gel.
Ben dökeceğim.
Gel.
Dede nereye istersen?
Gel. Heh.
Ya şöyle de boşaltayım.
Tamam gel dök buraya işte hadi. Dök. Dök biraz, biraz buraya dök.
Tamam. Dede ben.
Tamam sen ya arkadaş bırak bir elimi sürteyim ya. Çık buraya. Çık. Heh. Ters çevir böyle dibinden tut. Ha böyle dibinden tut o tarafa, o tarafa doğru. O tarafa doğru. Bırak buradan, buradan dibinden tut dibinden. Çuvalın dibinden tutar mısın Mami?
Tamam tutuyorum.
Bak dibinden tut buradan. Bura dibi burası işte. He. Heh. Ondan sonra böyle dök işte. He. Aferin sana. Silkele şimdi. Silkele aferin sana tamam. Teşekkür ederim Mami. Aferin.
Dede işimiz bitti onunla.
İşimiz bitti bununla evet. Yalnız bu çuvalı tekrar bence bu çuval iş görür. Bunu saklayalım atmayalım. Çok sağlam bir çuvaldır.
Hayır o artık çöp oldu.
Çöp olmadı. Bunu gübreci amca gelecek. Gübreci amca dedi bana saklayın atmayın dedi. Orada iki tane daha var. Bunu da koyalım. Üç tane orada dursun. Geldiği zaman ona verelim. Tamam.
Tamam.
Heh, al. Sen al beni çek.
Hadi gel.
Al sen beni çek. Gel. Sen beni çek. Ben bunu katlayayım koyayım yerine hadi. Beni çekmek ister misin?
Çekmesin.
Sen çekeyim ya. Beni telefonda beni çek hadi.
E tamam.
Al tut. Böyle güzel tut ama. Hadi beni çek.
Ama güzel çekiyor.
Beni çek şimdi.